Selahattin Demirtaş'tı değil mi?
Ben
Çamaşır gibi asacağız.
hocam ikinci sorumun cevabını alabilir miyim?
Çamaşır gibi. Çamaşır gibi asacağız. Ben biliyorum senin derdinin ne olduğunu.
İkinci soru.
Çıktı mı bugün?
Abi yazık günahtır insanlara.
Çıktı mı bugün? Çıkamadı değil mi? Ben senin zorunu çok iyi biliyorum.
İkinci sorunun abi
Yo, dert o değil. Selahattin Demirtaş'ı çamaşır gibi. Allah uzun ömür versin, asacağız.
abi şeyi diyeceğim.
Onun derdi o. Bak izlemiş, kurulmuş gelmiş, konuşamıyor da. Bugün tahliye oluyordu değil mi?
Abi şeyi diyeceğim ben.
Ha? Ne oldu? Oldu mu tahliye?
Abi şeyi diyeceğim.
Terbiyesiz.
Abi şeyi diyeceğim.
Geberiyor. Bir saniye bak. Geldi o kuduruyor. Bir yerden kurulmuş. Tehditler, mehditler internetten yapmaya gelince hepsi delikanlı bunların. İşte şuraya gel bilmem kaç parçaya bölelim. Ama buraya geldikleri zaman mı? İşte nereden? Vatandaş aç aç. Senin derdin o değil. Senin derdin neyse sen onu konuş.
Şeyi diyorum. Asgari ücretle memur arasındaki bir saniye.
Yokladı. Birileri böyle söylemiş. HDP'nin oyunu istemiyoruz falan. Biz bu memlekette yaşayan bütün vatandaşlarımızın siyasi süreçlere katılımını istiyoruz. HDP algı oyunlarıyla, Selahattin Demirtaş'ın yalanlarıyla, şunla bunla farklı şeyler yapıp insanları bir şekilde kandırmış olabilir. Bize düşen bütün vatandaşlarımıza ulaşıp onların atmış olduğu yalanların nasıl yalan olduğunu ispatlamak, anlatmak. O yüzden hiçbir vatandaşımızdan biz vazgeçemeyiz.
Seçim zamanı teröristlerle bir video çekmiş, onu yaptılar.
Abi kameraya, abi
Sonradan
Montaj yaptı ha.
bir müsaade et.
montaj yaptılar, doğru mu? Doğru mu?
Montajı yayınlar ha.
Evet.
Montaj yaptılar.
Kılıçdaroğlu'yla yan yana getirdiniz PKK'ları.
Gel abi şu. Tamam.
Doğru.
Montaj yaptılar abi. O zaman sen bunu
Doğru. İyi hatırlattın, iyi
Bir saniye.
karalamayacaksan kendin yapmayacaksın, anladın mı?
Bir saniye.
Ben hiç...
Bir saniye. Ben hadisede
Murat Karayılan diyor değil mi?
Evet abi.
abi ama bak
CHP'ye oy verin falan diyor.
Tamam bir dakika anlatsın şimdi.
şu an sen arkadaşın açısını da engelliyorsun. İstersen böyle geç.
Ben şeye gideceğim zaten.
Ha.
Siparişe gideceğim abi.
Bak şimdi söylediğin cümle, dedin ki böyle bir görüntü yayınlandı.
Evet.
Bunun bir saniye ne dedin?
Montaj videolar ha.
Montaj olduğundan bahsettin.
Evet.
Bunun montaj olduğunu sen biliyor musun?
Sonradan açıkladı.
Bir saniye abi lütfen.
Erdoğan açıkladı.
Ben CHP'ci olarak biliyorum ama AK Partili olarak bilmiyorlar.
Abi lütfen. Bak lütfen. Lütfen.
Doğru muyum?
Bilakis. Orada bizim seçmenin hepsi onun montaj olduğunu bak. Çünkü video zaten tiye alınmış bir videoydu. Yani böyle şak şak şak. İzledin değil mi videoyu? Koro halinde böyle hareket.
Abi gözünü seveyim. Bak sen seçime birkaç topluluğa böyle seslenen bir insansın.
Videoda ne vardı abi? Videoyu izledin ya. Bir saniye, videoda ne vardı?
Yani CHP seçim vaadi veriyor. Sonrasında işte terörist lideri çıkıp konuşma yapıyor.
Murat Karayılan CHP'ye oy istedi diyor.
Evet. Evet o istedi diyor. Ama öyle bir şey yok.
Evet o istedi. Yok o istedi.
Öyle bir şey yok.
Yok o istedi kardeşim. Murat Karayılan o istedi.
Bak abi inanmışlar. Sonradan Recep Tayyip Erdoğan.
Abicim o istedi Murat Karayılan. Bak söyleyeyim, cümlesini söylüyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Bak PKK'nın başındaki adamın söylediği cümleyi söylüyorum.
Abi bir şey diyebilir miyim? Ben bir şey diyebilir miyim?
AKP MHP faşizmine karşı demokratik o birliği desteklememiz lazım. AKP MHP faşizmi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eliyle yargısız infaz yapıyor. Gördüğü yerde vuruyor diyen Diyen Murat Karayılan mı ne o? Teröristlerin başındaki, arkasında keleşle bu adam bunları söyledi.
Asgari ücretle memur arasındaki fark neden o kadar yüksek? Bir de emekli maaşı ne kadar, niye o kadar düşük?
Abi asgari ücret, asgari olan ücret.
Neden düşük?
Bir kere bunu bir cebimize koyalım.
Tamam.
Bu yeni mezun birisinin,
Ama asgari ücret belirliyor hükümeti.
bak söylüyorum.
Memurlar belirlemiyor.
Bak söylüyorum. Yeni başlayan, işe yeni başlayan bir vatandaşın, sıfır nitelikte olan bir vatandaşın alacağı ücrettir asgari ücret.
Tamam doğru, eyvallah.
Ve asgari ücret üstünden mesela şöyle bir tanımlama doğru değil.
Eyvallah abi. 5 lira olabilir arasında. 3 lira da olsun hadi. 5 lira da olsun hadi.
Abi bak ne diyorum tekrar sana.
10 lira çok büyük bir rakam.
Asgari. Burada
Emekli zaten yaşamıyor ki.
bak onları da ayrıca konuşalım istersen.
Emekli zaten gidiyor. Yok, sadece kısa cevap alayım ben.
Ama şunu sadece söyleyeyim. Asgari ücret asgari olan ücret. Bugün memur dediğiniz vatandaş belli bir sınav sürecine giriyor, şunu yapıyor, bunu ediyor. Ve 25 yıllık bir memur çeşitli memurluklarda şu anda 25 bin, 28 bin civarında para alırken özel sektörde asgari ücretle başlamış, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ustalaşmış bir vatandaşımız, bu farklı meslek gruplarında olabilir. 25 de alıyor, 35 de alıyor, 40 alan da var.
Garsonluktan 45 bin lira alan
Alanına göre. Bak, alanına göre. Yani yapmış olduğu emek, ustalaştığı alana göre. Ama memurda böyle bir şey yok. Memurda aralık aşağı yukarı belli. Demek istediğimi anladınız mı?
Anladım, anladım.
Asgari ücretle giren,
Emekli ücreti neden düşüyor?
emekliyle alakalı düşüş olmasının sebebi de EYT gibi bir süreci biz işlettik. Daha evvelden belki siz bilirsiniz, genç arkadaşlar bilmezler. Süper emeklilik diye bir hikaye de vardı.
Eskiden
Yani insanların çok genç yaşta emekli edilmesi ve geçtiğimiz EYT sürecinde de 40-45 yaşında insanlar emekli oldu.
maalesef. Ondan önce 35 yaşında.
Şimdi 35, 40, 45 bu insanlar emekli olduğu zaman çalışan primlerinin üstüne yük biniyor. Siz bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Emekli, yani alt gruptaki emeklinin ücretini kısıp. Çünkü sizin ödeyeceğiniz o emekli maaşı çalışanın priminden kesilen emekli maaşı. Şimdi şöyle bir tablo düşünün. Faraziye yapıyoruz. %50 çalışıyor, %50 emekli. Bu da şu demek oluyor. Her bir çalışan bir emekliye bakıyor. Dolayısıyla kazancını neredeyse yarı yarıya oraya vermek zorunda.
Eskiden o kadar bir fark yoktu işte.
Değildi. Değildi çünkü EYT'nin şu anda sancısını biz çekmeye başladık. Yani evet,
Ama kademeli emeklilik de gelecek. O zaman ne olacak o?
yapacak bir şey yok. Uğraşacağız.
O zaman 20 lira mı olacak aradaki?
Yani bilmiyorum nasıl olacak ama uğraşacağız. Yani bu bizim zamanında 2000 ve 90'ın sonları birileri bunu burada kurmuşlar.
Hayırlısı yani. Ya yok yok, Türkiye'nin ama şu bir gerçek.
Bırakmışlar bombayı. Ben EYT karşıtı çok söylemde bulundum.
Türkiye'nin üzerinde çok büyük oyunlar oynanıyor. Hale de devam ediyorlar. Yani hükümeti bırakın bir tarafa, hükümeti yıkmayı bırakın bir tarafa, halkı da yıkmak istiyorlar.
Evet.
Yani halkı birbirine düşürmek istiyorlar.
Yok, dert dava bu zaten.
Evet evet.
Dert dava bakın.
O da var maalesef.
Gezi Parkı süreciyle Arap Baharı sürecini okuduğunuz zaman mevzunun ne olduğunu görürsünüz.
Yani Allah onların şerrinden korusun.
Yani Akdeniz'deki doğalgaz meselesinde bütün dünya üstünlük mücadelesi vermeye çalışıyor. Ama bizim burada bir grup geri zekalı diyor ki ne alakası var konuyla bizim. Ya kardeşim AK Partisi şusu busu önemli değil.
Değil değil.
Burada senin doğalgaz hakkın, senin çocuklarının hakkını çalmak istiyorlar.
Halkımız
Gabar'da o bölgede terörü yıllarca pompalamalarının sebebi sen o kaynağa erişeme. Karadeniz'de sondaj gemileri biz zamanında kiraladık. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ben küçüklüğümden beri siyasetin içindeyim. Hep takip ettim. Benim 8. sınıf lise 1 dönemlerim Taner Yıldız Enerji Bakanı. Hatırlıyorum, fahiş bir fiyattı. Ya 50 milyon ya da 500 milyon. Tam hatırlamıyorum rakam ama fahiş bir fiyat. Günlüğüne sondaj gemisi kiralandı Karadeniz'de petrol ve doğalgaz aransın diye. Bulunamadı. Ben süreci sorduğum zaman bulunamadı. Sonrasında haberleri. Bulunamıyor çünkü adamlar bulmuyor. Adamlar bulsa da işaretliyor, yarına bir plan kuruyor.
işlerine gelmiyor.
Ama bugün herkesin damat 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 diye maytap geçtiği bir tane adam öyle konuşuyor böyle konuşuyor.
Var var öyle çok.
Berat Albayrak'ın konuşma becerisi zayıf. Benim gördüğüm o. Ama adam Güney Kore'den o gemilerin getirilmesi sürecinde çok kritik rol oynadı. O gemileri buraya getirtti ve sondaj faaliyetleri onun sürecinde başladı. Biz kendi gemilerimize kavuştuk. Kendi gemilerimizle başladık. Öyle veya böyle. İşte dolarla maaş alıyorsun. Yok efendim dolar 3 lira olacak, 5 lira olacak falan filan gibi söylemlerde bulunmuş olabilir. Bu söylemler çeşitli arkadaşlar tarafından tiye de alınabilir. Ama günün sonunda yapılan icraata bakıldığı zaman bu adam yerli kömür konusunda bir politika uygulamaya çalıştı. İşte doğalgaz konusunda, petrol konusunda yerli kaynakların kullanımının önünü açmaya çalıştı.
Ya çok çok oyunlar oldu.
Bunları görmek lazım.
Yok gerçekten ülkemiz üzerinde çok oyunlar oldu. Mesela tezgahlardaki patlıcan, domates bile fiyatlandı.
İşte biz sahip çıkacağız abi.
Sokaklara bile şey kuruldu.
Evet, birçok şeyi herkes gördü.
Ama benim demek istediğim halk tamam bir yere kadar şu an hala destekliyoruz Tayyip Erdoğan'ı ama demek istediğim halka da yani asgari ücrete biraz bir tık yükseltilmesi gerekiyor yani. Çünkü çok altta kalıyor.
Ha, günün sonunda ama asgari ücretle alakalı şunu da gözden kaçırma.
Çok ezik kalıyor. Çok ezik kalıyor.
İşveren var, işçi var. Ve bunlar karşılıklı görüşüyorlar.
Ya o da var.
Yani ben asgari ücretle alakalı şu ifadelere katılmıyorum. Şimdi ben ticaret alanlarında çalışma yapan firmalarla da sürekli içli dışlıyım, takip ediyorum. Az önce derdi başka olan yaratığın söylemiş olduğu gibi benim çalışma alanım
Ama ben şöyle hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Ama onların içinde ben de inanıyorum ki büyük oyunlar var. O iş verenler var ya, işverenler. Onlar da bu oyunun içinde bazıları olabilir, bazıları.
bak ne ama başka bir şeyden bahsediyorum.
Yok yok demek istediğim aynı noktaya gelecek ama.
Yok başka bir şeyden bahsediyorum. Şimdi işveren grubunun içerisinde şunu söyleyen çok insan var.
İşveren grubunda da
Mesela bakarsan yakın zamanda açıklamalar da yapıldı. Özellikle sanayi bölgesindeki yöneticiler var.
Onlar tarafından. Adamlar diyor ki bana şu eleman lazım. Gelsin şu kadar da para vereceğim. Gitmiyor abi kimse. Abi kimse gitmiyor. Geçen bir tane arkadaşım stajyer niteliğinde öğrenim görmek sürecinde olan, yani okumaya devam eden öğrenci alacak. 6-7 bin lira gibi de bir para verecek. Öğrenci. Öğrenci için 6-7 bin lira güzel bir para. Adam söylediği cevap ne? Abi ben 10'da gelirim. Hukuk bürosunda çalışacak ya. 3'te çıkarım. Ya olur mu diyor. 3, 4, 5 bunlar yoğun saatler. Abi ben gencim, gençliğimi yaşamam lazım. İşte biz de hiç takılmayalım mı? E şimdi bu sefillik yani.
Vallahi ben hepsinden ziyade faizin arttırılmasına karşıyım ben ya.
Ha çalışan gençlerimiz var. Bak orada abi, orada onu ben şu an hiç açmayacağım.
Faizin arttırılmasına karşı.
Niye açmayacağım? Çünkü az önce konuştum. Daha evvel de konuştum. Şarj da bitiyor.
Neyse sıkıntı yok. Biz izleriz onu.
Ama faiz ve riba ve negatif faiz mevzularına belki YouTube'dan falan bakma şansın olursa Ahmet Şanlı hesabı bakabilirsin. O konuyla alakalı biz uzunca konuştuk.
Yok inşallah, inşallah diyorum. Mehmet Şimşek geldi ya, inşallah o tekrar eski oyunlara dönmeyiz.
Yo bu enflasyon, bak enflasyon iyi anlamda, ciddi anlamda düşecek.
Yani eskisi gibi tekrardan hani ne demek istediğimizi anladınız değil mi? Siz benim ne demek istediğimi anladınız yani. Ya yok şimdi tekrar ne olacak? Sil baştan olacak. Sil baştan, sil baştan.
Abi şu var bak, biz Tayyip Erdoğan da başta olsa, bak Tayyip Erdoğan da abi bak Tayyip Erdoğan da kesinlikle bak abi Tayyip Erdoğan da başta olsa, başkası da başta olsa bizim vatandaşlar olarak siyasi süreçlere daima katılmamız lazım.
Yani faizi yükselt, biz düşürdük değil mi? Faizi düşürdük. Niye çıkardık? Niye çıkardık? Şimdi tekrar aynı hata yapılmasın. Yine aynı hata yapılmasın.
Biz sürekli katılacağız çünkü şöyle bir yanılgı var. Tayyip Erdoğan bu ülkenin başkanı ve her şeyi görüyor. Böyle bir şey yok. İstihbarat teşkilatlarından daha fazla imkanı olan bir topluluk varsa o da halktır. Halk aslında en önemli unsurdur devlet dediğimiz yapıda. Biz ne kadar katılırsak, ne kadar yönlendirmeye çalışırsak, Cumhurbaşkanının yanında da kendi menfaatini devletin, milletin menfaatinden önde tutan kişiler olacak. İşte bütün siyasi yapıların içerisinde kendi menfaatini milletin menfaatinin önüne koyanlar olacak. Bunların ayıklanabilmesi, işte bak bunların ayıklanabilmesi hepimizin müdahale etmesiyle olur.
İnşallah işte inşallah oyuna gelmezler. İnşallah işte onu diyorum. Ya hepimizin
Söyleyeceğiz. Bir yanlış gördüğümüzde diyeceğiz ki bu yanlıştır.
bizim en büyük müdahalemiz oy veriyoruz zaten. Oy verdiğimiz için ama şimdi ben sana oy veriyorsam bütün güç sendeyse sen de ona
Oy vereceğiz. Oy genel bir uygulamayken hayır, hiçbir zaman bütün güç onda değil. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olabilir ama günün sonunda her istediği olmaz.
tabii olmuyor. Çünkü orada da şey var.
Ne lazım burada? En önemli şey kamuoyu desteği.
Çünkü orada da MHP var, şey var.
Bütün süreç sadece MHP de değil abi. Millet.
Biz varız abi.
Millet.
Sen varsın, ben varım.
O yüzden millet ne kadar aktif olursa, ben bizim cenahı burada birazcık kızıyorum. Adamlar bizi meydanlarda konuşturmama.
Marketleri peki marketleri niye kapatmıyorlar abi?
Bak. Şunu söyleyeyim.
Adam niye pahalı pahalı satıyor mesela?
Abi şunu söyleyeyim. Bak. Meydanlarda bak.
Kapat gitsin ya. Bir ay kapat.
Ceza vesaire. Abi istemediğin sonuçlar olur.
Niçin?
O istemediğin sonuç.
Abi niye olsun ya? Gözünü seveyim ya.
Çünkü kara borsa patlar. Hasbelkader orada bir rekabet var.
Nasıl kara borsa?
Hasbelkader orada bir rekabet var. Şunu ben söyleyeyim bitireyim. Bak meydanlarda haksız olduklarına rağmen kendi haklarını, ki bu haklar bu milletin ahlakını bozma, bu milletin inancına hakaret etme gibi şeyler.
Yapıyorlar maalesef, maalesef.
Bunları isterken bizim toplumumuz, yani bu ülkenin asli unsurları daha sessiz kalma taraftarı.
Evet.
Sessiz kalmasınlar.
Ama işte her yerden, ama her yerden bir zarar.
Katılsınlar. Ben buradayım desinler.
Benim söyleyeceğim konu tamamen farklı bir konu.
Dinliyorum.
Benim söylemek istediğim, ya biz şimdiye kadar zaten çoğunlukla hep hükümete oy verdik. Tayyip Erdoğan'a oy.
Evet. Abi sesi biraz yüksek lütfen.
Yüksek mi?
Yok, alçak konuşuyorsun.
Alçak mı?
Yüksek konuş.
Yani şimdiye kadar hep zaten AK Parti'ye oy verdik.
Evet.
Şimdiye kadar. Genellikle hep ailemiz olsun AK Parti. Yani şu ana kadar gerçekten yani onun gibi yöneten olmadı. Ama şu anda şu son ekonomi durumunda mesela Mehmet Şimşek neden geldi geri?
Şimşek.
Bir de faiz neden yükseltildi tekrar geri? Bir de mesela asgari ücretle normal emekli, pardon, normal orantısızlaştı.
Orantısızlaştı.
Onun neden yani? Bunlar bayağı bir
Abi emeklilikteki orantısızlaşmanın sebebini hemen söyleyeyim.
emekli demiyorum. Şeyi
Asgari ücret karşısında emekli maaşı değer kaybetti.
yok şey var ya, diğer maaş, devlet memur maaşları ha.
Heh.
Mesela memur maaşı şu anda en düşük kaç lira alıyor?
Memur maaşları iyi. 22 bin liraydı galiba.
22. Asgari ücret 11 lira.
20 bin mi?
Ya özür dilerim bakın.
En düşük memur maaşı.
Ya
10 lira bir fark.
Ha.
sen hep konuşuyorsun, bir başkası da konuşsun.
Sana ne ya?
Ben onu abi şimdi yok ben onu diyorum.
Sen de kamera kur orada ayarla. Bak bir tane kamera, bir tane mikrofon.
Başkası da konuşsun ya, hep sen
Orada kur ayarla.
Abi şeyi diyorum yani 10
konuşuyorsun, bırakmıyorsun millet konuşsun ya.
Adam bana soruyor.
lira bir fark var. Memurla
Ha, onu mu öyle söyle? Millet de konuşsun.
Sen de orada kur, milleti konuştur.
Ya millet bir derdini anlatsın ya.
asgari ücret arasında 10 lira bir fark var.
Sen ne kadar konuşuyorsun, ne kadar röportajı seviyorsun vallahi ya. Tamam da çok konuşuyorsun da. Bak biraz insanlar da konuşsun.
Abi adam abi adam bitsin.
Abi Zaten röportaj yapan bu adam ya.
Adam bitsin. Programı kendi yaptığı için.
O zaman millet de izliyor, dinliyor da başkası da konuşsun ya.
Yok. Bir şey sorup ben gideceğim.
Tam konuşuyor adam, daha bir müdahale eder.
Yok ben bir şey sorup gideceğim abi aynen.
O abi soruyor, bu cevaplıyor.
Abi bir şey sorup gideceğim zaten.
Bu bir dakika soruyor, bu 20 dakika cevaplıyor.
Aynen. Şimdi benim demek istediğim abi şimdi yani memur zammıyla asgari ücret arasında da bir fark, uçurum var.
<laughs> Uçurum. Fark var.
Emekli maaşını zaten hiç söylemiyorum. Yani o maaşla zaten geçinmek şu anda imkansız gibi bir şey. Neyse yani neden?
Orası karıştı ya.